Evet değerli dostlar, şimdi de Yunsa'ya bir bakacağız. Yunsa genel itibariyle nasıl bir bilanço göndermiş? Var mı bir ederi? Yol haritası nasıldır? Bilançonun muhteviyatına bir bakacağız. Derinliğine bakacağız. Ve genel itibariyle duygu ve düşüncelerimizi de paylaşmaya çalışacağız. Satışlarına baktığımızda %274 seviyesinde arttırmış. Brüt karı %381, esas faaliyet karı %653, FAVÖK'unu %409, net dönem karı %1221 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Tabii bu videolarımı izleyenler varsa bir önceki çeyreklerde bilançosuna baktığımızda bilançosunu değerlendirmiştik ve benimle de özdeşleşen bir şirket olarak karşımıza çıkmıştı. Yıl sonu beklentileri 200 milyondu değerli dostlar. Net dönem karı 200 milyon. En azından FAVÖK'tan bahsetsek 200 milyon seviyesinde bir kar elde edebilme durumu söz konusu olabilir tarzında bir yatırım yıl sonu beklentilerini açıklamışlardı. Şimdi totalde baktığımızda 349 milyon seviyesinde net dönem karı açıklamış ve beklentilerin çok üstünde gelmiş. Bu da ortalama ciddi anlamda şirkete pozitif etki eder mi? Bilançosunu bitirdikten sonra bir bakacağız. Çünkü fiyatlanmış olabilme ihtimali var. Bir bakacağız. Dönem varlıklarına baktığımızda %5, duran varlıklarına baktığımızda %75, net borca baktığımızda %150, öz kaynakları %53 seviyesinde, nakit ve nakit benzerlikleri de %121 seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. FK ortalaması 7,31, yani FK ortalaması aslında fiyat evet yani 20'li rakamlardan 19'lu rakamlardan 18'li rakamlardan 80-90'a gitti, 98'li falan da gördü sanırım. Aslında FK ortalaması hemen hemen daha yani işte 50-50 FK ortalamasına aynı geldiğini görebiliyoruz. Makas çok yok. Prospektif FK'ya baktığımızda 3,83. PD FAVÖK'a baktığımızda 6,49. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 6,97. Net borç FAVÖK'umuzda eksi olduğunu burada görebiliyoruz. Çeyreksel satışlar tarihi zirvesinde, çeyreksel FAVÖK tarihi zirvesinde, çeyreksel net kar tarihi zirvesinde. Unutmadan hemen buradaki karın kaliteli olup olmadığını hemen şöyle şuradan öğrenebiliriz.
Evet, 349 milyon kar açıklamış. Bunun 282 milyonu temiz kar. Yani kılçıksız bir kar olduğunu, şirket faaliyetlerinden kar elde etmiş, yani satışlarından kar elde etmiş olduğunu, bu dönem karının kaliteli bir kar olduğunu buradan görebiliriz. En azından 282 milyonu. Ve şirket özellikle son çeyreklerde gayet güzel işletme nakiti öğrettiğini buradan görebiliyoruz. Yatırımlara ayrıyeten bir geleceğiz. Şimdi büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda kusursuz bir bilanço gönderdiğini görebiliyoruz. Güçlü büyümeyi burada hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda burada görüyoruz. Yatırımlarını yıllık bazda 7,5 kat artırırken çeyreksel bazda da %173 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Hastayım. Hasta. Üşütmüşüm. Karlılık oranlarına baktığımızda yıllık bazda brüt kar marjı ve FAVÖK marjında bir daralma meydana gelirken aktif karlılık, öz kaynak karlılık ve net kar marjı ciddi seviyesinde arttırdığını ve özellikle çeyreksel bazda da bu oranların devam ettirdiğini görebiliyoruz. Çeyreksel bazda da brüt kar marjında %5'lik bir daralma meydana gelmiş. Grafiklerle büyüme oranlarına baktığımızda özellikle maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda son çeyrekte 74 milyon seviyesinde bir yatırıma gittiğini, şirketin maddi veya maddi olmayan duran varlık alımına gittiğini görebiliyoruz. Hemen şuradan bir hatırlayalım, sermayesi ne kadardı? 30 milyon sermaye, 70 grafiklerle büyüme oranı 74 milyon seviyesinde yatırım yapmış. Bu oranların daha fazla olmasını istiyoruz ama bu son çeyrekte gelen kar bence iştah açıcı. En azından şuradaki fitil göze hitap ettiğini söyleyebiliriz. Evet, yıllık bazda %745, çeyreksel bazda da %173 seviyesinde yatırımlarını arttırmış. Hemen gelelim esas faaliyet karı. Yani bu kar faaliyetlerden mi elde edilmiş? O önemlidir. O kaliteyi yakalamak gerekiyor. Şimdi son 3 çeyreğe baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı zaten ölüsü şirket 76 milyon seviyesinde kar elde ettiğini görebiliyoruz. Bu son çeyrekle beraber esas faaliyet karından, yani bu şirket tekstil işiyle uğraşıyorsa tekstilini satmış, elbise satmış, çorap satmış, elma satıyorsa elma satarak para kazandığını buradan esas faaliyet karından öğrenebiliyoruz. O yüzden buradaki kar da gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir satışlarına da bir bakalım. Satışlar çeyreksel bazda bu da gayet güzel olduğunu, kaliteli olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynaklara da bir bakmak gerekiyor. Uzun vadeli, kısa vadeli yükümlülükler bunlar çok da önemli şeyler değildir. Eğer şirket büyüyorsa Evet, genel itibariyle 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Hemen şöyle bir bakalım tekrar. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlarına nakit üretebiliyor mu? Üretebiliyor. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarına baktığımızda yatırım yapabiliyor mu? Yapıyor. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkları alımından kaynaklanan nakit çıkışlarını burada görebiliyoruz. Mutlaka yani programa sahip olan dostlarımız varsa dönem karı, yani burada şirketin karlılığı kaliteli mi kalitesiz mi buradan öğrenebilme durumunuz söz konusu olabilir. Böyle çok merak ettiğim bir şey. Hemen şöyle bir bakayım. Enerjisa'nın videoda anlatamadım ama unuttum. Şuradan bir bakayım. 10 milyar nakit üretmiş yani şirket nakit üretmiş yani. Bu 14 milyarın 10 milyarı nakit ürettiğini buradan görebiliyoruz. Güzelmiş, evet. Derlemeden gelmişti ya. Hemen bir iskonto oranına bir bakalım. İskonto oranı nasılmış bu şirketin? Evet, 2023 yıl sonu beklenen tahmini net karımız 700 milyon seviyesinde. 3 aşağı 5 yukarı. Evet, 700 milyon seviyesinde. Yani 30 milyon sermaye 700 milyon kara açıklar ise yatırımlara göre FAVÖK'umuz %156, %156 ne ya? 156 TL olması gerekiyor hedef fiyatımız. Prospektif ederimiz 122 TL. Bir lot olması gereken eder fiyatımız 29 TL'ymiş. Yatırımlara göre hedef fiyatımız 103 TL. Bu da iskonto oranı %17 yapar. Burada yıl sonu beklenen hedef fiyatımız da 98 TL, iskonto oranı 12 TL olarak %12 olarak karşımıza çıkmış. Bu tarz böyle düşük sermayeli şirketlerin özellikle FAVÖK'a göre yaklaşması beklenilebilir ya da prospektif edere göre fiyatının oradaki rakamlara doğru gitmesini beklenilebilir. Keza bunun örnekleri özellikle piyasa değeri bölü defter değeri ya da FK oranları yüksek olan şirketlerde görebiliyoruz. Bu kategoriye ödenmiş sermayesi düşük olan şirketleri de koyabilmemiz gerektiğini tekrar ifade edebileyim. 3 aşağı 5 yukarı şirket zaten ederinde, yani bu kısa vadede bir şey beklemek çok mantıksız olabilme durumu söz konusu olabilir. Çünkü şirket 20 TL'den 90 TL'ye gitti. Bir konsolidasyon süreci yaşayabilme durumu söz konusu olabilir. Ama uzun vadede hala gidebilecek yolu olduğunu söyleyebiliriz. Ama kısa vadede bir şey beklemek bilmiyorum yani. Artık bu tahtanın yapıcısına bağlı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar.